Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M5 PES 3. hafta görevi Klasik Mod Ayna Dünyası Ayna Adası'nda 2 Hex sandığı aç. Klasik Mod Ayna Dünyası'nda Hex dükkanında 2 defa öğe al görevi nasıl tamamlanır bunu göstermek istiyorum. Bu iki görevden bir tanesini tamamlarsanız 75 PES puanı kazanıyorsunuz. Ha bu görevleri yapmadan geçmek isterseniz de 3 tane görev kartı vermeniz gerekiyor. Şimdi ben bu iki görevin de nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Öncelikle Ayna Adası'ndaki Hex sandığı açacağız. Bu Hex sandıkları nerede, nasıl bulunur bunu göstereceğim. Sonrasında da Hex dükkanında 2 defa öğe al görevini göstereceğim. Bu görevi tamamlamak için öncelikle Erangel haritasına giriş yapmamız gerekiyor. Hemen maçımıza geçelim. Tabii ki temayı açık bırakıyorsunuz. Temayı buradan da kapatabilirsiniz. Ben tekli girmeyeceğim, eşli gireceğim. Çünkü teklide biraz rank olarak ilerledim. Bu görevleri tamamlarken rank kasmadığınız bir modda girin. Atıyorum tekli kasıyorsan eşli ya da takımlı gir. İşte eşli kasıyorsan takımlı tekli gir. Onu kendinize göre ayarlayın. Eksi yeme ihtimaliniz çok çünkü bu modda. Bug'ları çok. Şimdi Şampiyon Adası'na geldik. Bu hex sandıkları Şampiyon Adası'nda bulunuyor. Önce haritaya geldiğinizde uçaktayken Nimbus Adaları aktif oluyor. Sonrasında Şampiyon Adaları aktif oluyor süreleri dolduktan sonra. Süresi dolmadan gelirseniz bu şekilde beyaz oluyordu. Şimdi maviye döndü. Şimdi Nimbus Adası'na geçelim. Pardon, neydi bu adanın ismi? Şampiyon Adası. Bir dakika. Bot geldi, her şeyi karıştırdı. Maça ilk başladığınızda Nimbus Adası aktif oluyor. Sonrasında bu adalar açılıyor. Bu adalar açılmadan yanlarına gelirseniz gri olarak gözüküyor. Süresi dolduktan sonra mavi olarak gözüküyor. Şimdi buradan Hex Kristal sandığı kısmına geliyorsunuz. Burada Hex sandıkları mevcut. Şimdi bize en yakın neredeymiş? Önümüzde varmış. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Şu yaratıkları bir öldürelim. Ya, rahat hareket etmek adına. Ölecek misin sen? Tamamdır. Tamamdır. Şu an adada griydi, gördüğünüz üzere mavi olmaya başladı. Buradan Hex kristal sandıklarını açabilirsiniz. Şu an en yakın bana bu. Aç diyorum. Şu an birinci sandığımı açtım. İkinci sandığıma geçiyorum.
Bu şekilde. Bu şekilde. Aç diyorum. Bu şekilde iki tane sandık açmış oluyoruz. Haritada zaten sandıkların yerleri belli. Hex kristal sandığı diyor. Şu şekilde bakın yerleri var. Şu an Ayna Dünyası, Ayna Adası'ndaki Hex sandığı aç görevimiz tamamlanmış bulunuyor. Şimdi tekrardan haritamıza dönelim ve Hex dükkanından iki defa öğe al görevi nasıl tamamlanır bir de bunu göstereyim. Şimdi çık diyorum. Şimdi yere indik. İsterseniz kristalin üstüne tıklayarak, isterseniz de buradan çantanıza basarak da Hex dükkanına ulaşabilirsiniz. Buradan ben bir el bombası alacağım ve siparişi gönder diyeceğim. Tamam diyorum. Bakın şu an birinci siparişimizi verdik. Ne diyor? Klasik mod Ayna Dünyası Hex dükkanında iki defa öğe al diyor. Yani iki ayrı sipariş vermeniz gerekiyor. Şimdi birincisini aldım. Tabii ki bu saniyenin dolması gerekiyor. Şimdi bir de buradan kit almak istiyorum. Ve şu an 74 saniye beklemem gerekiyor. Bu saniye geçtikten sonra ikinci siparişi vereceğiz ve görevimiz tamamlanmış olacak. Ayna Adası'nda iki tane hex sandığı açtık. Hex sandığının yerlerini de sizlere gösterdim. Hex dükkanından iki defa öğe al diyor. İki defa ayrı ayrı öğe almamız gerekiyor. Şu an bir tane siparişimizi verdik. İkinci siparişimizi vermek için sürenin dolmasını bekliyoruz. Süre dolduktan sonra ikinci siparişimizi de vereceğiz ve görevimiz tamamlanmış olacak. Hex dükkanından iki tane eşya al demiyor. İki defa öğe al diyor. Yani iki ayrı sipariş vermeniz gerekiyor. Şu an 30 saniye kaldı. Büyük kuzenim de pes açtı. Pes açtı ama görevlerini hep bana yaptırıyor. Görevini ben yaptığım için ilkin Hex görevinde, bu işte Hex alışveriş görevinde iki tane eşyayı aldım. Öldüm çıktım, baktım 2/1 olarak gözüktü. Sonrasında iki ayrı öğe vermemiz gerekiyormuş sipariş. Bu şekilde deneyimleyip de sizlere anlatmak istedim. İşte ilkin iki tane sipariş verdim. İki eşya. Atıyorum işte iki tane ilk yardım kiti verdim. Görev tamamlanmadı. 2/1 olarak gözüktü. Sonradan anladım ki iki ayrı sipariş vermemiz gerekiyormuş. Ondan dolayı iki ayrı sipariş verirseniz göreviniz tamamlanacaktır. Şimdi sipariş gönder kısmına basıyorum ve ikinci siparişimi de veriyorum. Bu şekilde göreviniz tamamlanıyor.